Süleyman aleyhisselama dehşet içerisinde kalmış bir zat gelir. Der ki, ey Süleyman Hazretleri, ben Azrail aleyhisselam ile karşılaştım. O bana çok sert bir nazarla baktı. Ben ise çok korktum. Rüzgara hükmetmeyi bilir misin? Eğer biliyorsan ona emret de beni Çin, Hindistan vesaire diyarına uçursun. Süleyman aleyhisselam ise hikaye bu ya, rüzgara emreder, rüzgar ise adamı dilediği bir yere uçurur. Sonra Süleyman aleyhisselam Azrail aleyhisselam ile karşılaşınca ona der ki, dün bana filanca kişi geldi. Senden şikayette bulundu. Çok korku vermişsin ona. Hiddetle bakmışsın. Korkunca da benden kendisini Hint diyarına uçurmamı istedi. Ona niçin öyle ters baktın? Azrail aleyhisselam, bana verilen listede o zatın canını Hint diyarında alacağım yazılıydı. Onu burada görünce çok şaşırdım. Acaba burada ne arıyor diye düşündüm. Yoksa korkutmak maksadıyla bakmadım. Her canlı gibi insan da sınırlı bir ömre sahiptir. Allah'ın takdir etmiş olduğu ömür sona erdiğinde her insan Allah'ın izniyle ölümü tadar. Önemli olan nerede ve kaç yaşında öldüğümüz değil, ne hal üzere öldüğümüzdür. Marifet, ölüme her an hazırlıklı bulunmak, onu güzel karşılayabilmek, ona asla Rabbimizin razı olmadığı halde yakalanmamaktır.